Yandaşlara rant sağlamaktan, et ve süt krizi çıkarmaktan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aramızda sizinle çok fark var. Anlayış farkı. Biz tarım kredi kooperatiflerinin üreticinin yanında olmasını istiyoruz. Siz tarım kredi kooperatiflerinde sözde gübre fiyatlarını indirdim dediniz. Gidin bakın, herhangi bir tarım kredi kooperatifine gidin, üre gübreyi sorun. Kaç para? 12.500 lira tonu, piyasada 10.500 lira. İşte aramızdaki fark kısaca budur.
AK Parti'nin zincir marketler hakkında meclise sunduğu yasa teklifine Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu tepki gösterdi. Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı açıklamasında ciddi bir gıda krizi olduğuna dikkat çekti.
Bu yasayla üreticilere bir mağduriyet yaşatacaksınız. Neden üreticileri düşünmüyorsunuz? Üreticiler derken üç harfli marketlere ürün satan üreticileri kastediyorum. Halbuki şu anki mevcut uygulamada tüm eksikliklerine rağmen yine de üreticilere bir takım kolaylıklar sağlanıyordu. Güçsüz olan üretici büyük zincir marketler karşısında korunuyordu. Ürün bozulmalarında zincir marketten hesabının sorulması ve tahsilatın hızlı bir şekilde yapılmasını sağlıyordu. Ama şimdi üreticiler mağdur olacak. Niye? Zayıfla güçlü nasıl yarışsın? Burada bir adalet mekanizması olması lazım. Eşitlik değil. Karşı taraf güçlü, sermaye var. Diğer tarafta sermayesi olmayan küçük üretici var. Şimdi soruyorum, bu kanun teklifi üç harfli marketlere diyet borcu ödemek midir? Yoksa bir nevi rüşvet midir? Bu yasayı seçimden önce getirdiğiniz için sırf 4 ay gıda fiyatları artmasın diye oturdunuz, anlaşma yaptınız. Karşılığında üreticiden tahsilat yapacak zincir marketler. Bunu da halk ödeyecek. Nereden anlıyoruz? İşte bu maddelerden, bu yasadan anlıyoruz. Mevcut yasa üründe bozulmalar varsa üreticiyi koruyordu. Ama şimdi üç harfli marketler korunuyor. Çünkü onlara dediğim gibi bir diyet borcunuz var. Çünkü onları siz büyüttünüz. Bakkalları, kırtasiyecileri, nalburları, tuhafiyecileri siz öldürdünüz. Her köşe başında bir zincir market var. Gıda enflasyonunu düşüremediğiniz için her ay bir suçlu arıyorsunuz. Geçen ay zincir marketleri suçladınız. Şimdi ne oldu? Şimdi onlarla seçimlere kadar idare edelim, aman enflasyon artmasın diye anlaştınız. Onlar ne derse onu yapıyorsunuz. Bundan 3-4 sene önce Tarım Komisyonu'na bir hal yasası getirdiniz. Eksikleri vardı, yanlışları vardı ama nedense bu yasayı çektiniz. Bunu düzeltmeniz gerekirken tekrar getirmiyorsunuz. Perakende yasası vardı, 2006 yılından beri mecliste bekliyor.
Bunlar hala bekliyor. Bunları düzeltmiyorsunuz. Şimdi TOP yasasını buldunuz. Bunun içerisinde değişiklikler yapıyorsunuz. Halbuki deseydiniz ki hipermarketler ve zincir marketler haftada bir gün kapalı kalır. Böyle bir şey demiş olsaydınız çok çok iyi olurdu. Bakkalı korumuş olurduk, nalburu korumuş olurduk, kırtasiyeciyi, tuhafiyeciyi korumuş olurduk. Siz sadece sermayeyi düşünüyorsunuz. Bakın şu an ciddi bir gıda krizi var. Fiyatlar çok artıyor. Halbuki Genel Başkanımız 20 Kasım 2021'de gıda paydaşlarıyla bir araya geldi ve 29 Kasım'da bir açıklama yaptı. Dedi ki 10 hayatta kalma ürünü, bunlara zam yapmayın. En azından 3-4 ay kış aylarında kışı çıkana kadar zam yapmayın. Ne bunlar? Un. Ya siz un fiyatlarına %200 zam yapılmasını sağladınız. Yağ fiyatları zam şampiyon oldu, uçtu gitti. 1 litrelik ayçiçeği yağı 7 liradan şu an 50 liralara çıktı. %350 zam. Süte zam yapmayın dedi. Süt kalmadı ki. 4 lira 5 liralardan süt, markette satılan sütlerden bahsediyorum, 24-25 liralara çıktı. Bulgur fiyatları uçtu gitti. Makarna fiyatları, mercimek, yumurta 1 liraydı, 3 lira 3,5 lira oldu. Peynir, Cumhuriyet tarihinde etin et fiyatını geçen peynirle karşı karşıyayız. Bir kalıp peynir 200 lira oldu. Her ay bir çeşit sebze sabit kalsın demişti Genel Başkanımız. Şu anda bir kışlık sebze almaya kalksanız pazardan 20 lira. Yani kısacası dünyada gıda fiyatları düşerken bizde de gıda fiyatları tırmanışa geçti. Durduramıyorsunuz. Bu şekilde yasal düzenlemelerle düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yolu bu değil. Siz de aslında bunu biliyorsunuz. Yolu çiftçiyi, üretimi, üreticiyi desteklemek. Bakın kuraklık kapımızda, üretim daha da düşecek. Barajları yapmadınız. Yapın dedik. 20 seneden beri iktidardasınız. Ya arkadaşlar, dünya kadar baraj yapılması gerekli. Dicle Nehrimiz var, Fırat Nehrimiz var, Seyhan, Ceyhan Nehrimiz var, Ergene var, Meriç var, Yeşilırmak var, Kızılırmak var. Buralara dünya kadar baraj yapmanız gerekirken yapmadınız. Gübre fabrikalarını özelleştirdiniz. Yandaşlara rant sağlamaktan, et ve süt krizi çıkarmaktan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aramızda sizinle çok fark var. Anlayış farkı. Biz tarım kredi kooperatiflerinin üreticinin yanında olmasını istiyoruz. Siz tarım kredi kooperatiflerinde sözde gübre fiyatlarını indirdim dediniz. Gidin bakın, herhangi bir tarım kredi kooperatifine gidin, üre gübreyi sorun. Kaç para? 12.500 lira tonu, piyasada 10.500 lira. İşte aramızdaki fark kısaca budur.